Doğru.
Şimdi sürücü koltuğuna geç.
Geçtim.
Tamam, bekle şimdi. 2 dakika bekle. Üzerine sürsene. C4'lerin üzerine sür.
İyi mi?
Biraz daha gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım. Aa! <laughs> Alan dışarı çıktım lan. <laughs>
Şimdi tekrar geri doğru arka tekerleği yapacağız.
Oy.
Bu sefer öne doğru uçacağım.
Tamam.
C4'leri bir hazırlayayım.
Tamam.
E'yi kaybettik.
Şimdi sen ilerle biraz. Arka tekerleğe getireceğiz orayı. İlerle ilerle ilerle. Dur. Çok azıcık geriye git. Çok azıcık daha. Çok azıcık daha. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Aa, dur dur bir saniye. Şunu yanlışlıkla attım.
Adamlar A'nın sol üst köşesinde bekliyorlar.
Tamam.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Haritanın bitmeye yakın olduğu yerde.
Oho. Çatıya çıktım. Lan map dışındasın diyor bana ama ha tamam. Şurası iyidir, tamam. Güzel.